Şimdi bu soruda dikkatimi çeken ilk şey BD açıortayı ile DC açıortayı B noktasında birleşmiş. Üçgende şöyle bir kural vardı açıortayda. Şimdi ben buradan bir tane açıortay çizdiğim zaman ve ikinci açıortayımı da oluşturduğum zaman bu ikisi birleşiyorsa çizeceğim üçüncü açıortay da burada birleşir ve bu da açıortay olur. O zaman BD, DC'ye ben AD'yi çekersem bu da açıortay olur. Şimdi burada şöyle bir özellik vardı. Açıortayımın üzerinde aldığım herhangi bir noktadan kenarlara dik ya da normal çizgiler indirdiğim zaman, normal uzunluklar indirdiğim zaman bu A noktası PT diye isimlendirirsem AP ile AT birbirine eşit olur. Burada da aynı şekilde DH dik. O zaman ben AB'ye bir dik indirirsem buradaki BH ile indirdiğim uzunluk birbirine eşit olur. O zaman burası 5. DH dik. AC'yi de dik indirirsem HC ile indirdiğim eşit olur. O zaman buraya 7. Tamamı 10'du. 7 ise buraya kalır 3. AD indirdiğim açıortay kırmızı dikle mavi dik uzunlukların arasında kalanlar eşit. O zaman 3 ise mavi uzunlukta 3 olur. AB'yi böylelikle 8 buluruz.